Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Pizza.
Ve ben Kebap. Bu sıktı bu arada. Bunu artık geçelim. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde size özetliyorum. Sonrasında videoya geçiyoruz. İlk olarak yapacağımız şey Ricardo ile birlikte İtalya'daki market alışverişini yapıyoruz ve size fiyatları gösteriyoruz. Vlog çekeceğiz ve sonrasında Christmas ışıklarını görmeye gideceğiz hep.
Sus adam, sus. Ah. Allah seni kızlarına terbiye etmesin. Kırını memeleri ekranda ağzımıza gir diyor.
<laughs>
Hı, tamam.
Tamam, Ricardo'ya Seda Sayan yasak bu saatten sonra. Hızlı bir şekilde vlogumuza başlıyoruz.
Gitti.
O zaman hızlı bir şekilde başlıyoruz ama ilk önce size evimde kurduğum Christmas Noel yılbaşı köşesini göstermek istiyorum.
Christmas lights.
Şimdi evdekini göstereceğiz, içeridekini. Şimdi size onu gösteriyorum hazırsanız. Evet arkadaşlar, bu benim oluşturduğum yılbaşı köşesi.
Ben yapmak.
Sen bok yaptın, ben yaptım hepsini, yalana bak.
<laughs>
Her şeyi ben yaptım, hiç elini bile sürmedi arkadaşlar.
No, bu benim eve.
Senin evin şey olabilir ama ben yaptım her şeyi.
Benim eve, benim eve.
Yalan, yalan söylüyorsun Ricardo.
Aa, her şey, her şey benim.
Senin var ya yalan ağzına şey etmiş, bok etmiş, ne etmişse ne etmiş işte ondan etmiş. Böyle tatlı bir alan oluşturduk bu şekilde. Ben oluşturdum yani, Ricardo bir bok yapmadı. Ricardo anca yatıyor.
And
<laughs> Hadi şimdi dışarı çıkıyoruz ve ilk durağımız market alışverişi. Okey arkadaşlar, şimdi süpermarkete geldik Ricardo'nun ama galiba burada çekim yapmamız yasak olabilir. O yüzden çaktırmadan çekeceğiz. Hemen fiyatları gösteriyorum size. Hazır mısın Ricardo?
Zırma zırma.
Evet, şimdi Ricardo ile beraber bu baklagillerden alacağız. Mesela buradaki fiyatlar böyle arkadaşlar.
Hı.
2 euro, 3 euro falan. Bu arada ekmekleri falan burada marketlerden alıyorsun.
No, ekmek yok. Grissini.
Grissini, kraker işte. Kraker, kraker.
Krak krak.
Ha, ekmekleri de şuradan alıyorsunuz arkadaşlar. Ne?
Aa,
Ne buldun yine? Ricardo gördün mü ne kadar euroymuş? 4 euro.
doğru.
Ha.
Ben beğenmedim.
Beğenmedim.
İstiyor, istiyor.
Bizi sikiyorlar değil mi?
Biz istiyorum.
Heh, devam et. Burada da meyve sebze bölümü var. Benim en sevdiğim meyvelerden bir tanesi buradaymış. Kilosu 2.79'muş.
Aa,
Heh.
bunlar çocuk meyve.
Çocuk maması mı?
Çocuk meyve.
Küçük meyve.
Küçük meyve yemek.
Al bir tane.
Çok güzel, çok çok çok.
Buradaki sebze fiyat, meyve fiyatları da bunlar arkadaşlar.
Keşfiyat meyve.
Kış fiyat meyve.
Keşfiyat meyve.
<laughs> Dedin?
İcin kaka.
He, kaka için 10 numaraymış. Ne bu? Erik.
Erik güçlülük.
<laughs> Aa, bakın arkadaşlar, burada 1 kilo kaju 7 euroymuş. Hatta alalım birazcık biz bunlardan. Kaju değil de ben fıstık hastasıyım. Fıstık bulursak fıstık alalım. Okey, yarım kilo ceviz alıyorum. 6.58 euro. Bunu atıyoruz Ricardo içeriye. Bunu aldım.
Ricardo ne boş boş işler yapıyorsun. Detoks suyu.
Aa, ben çok seviyorum. Ben kilo aldım.
Ha, o yüzden detoks.
Diyetisyen söyle. <chuckles> No, no, çok güzel, çok güzel, çok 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 güzel.
Senin diyetisyen mi söyledi onu? Şimdi kendine birazdan içmek için meyve suları seçiyor ama detoks suyu seçiyor.
Hı hı.
Diyetisyeni öyle demiş Ricardo'ya.
Evet.
Bu arada çilek 4.68 euro değil mi Ricardo çilek?
Coco ananas.
Çok pahalı. Kış olduğu için 4.60 çok pahalıymış.
Çok.
4.68 euro demişler çileğe. Nanay asla almıyoruz. Mesela burada bir tane ananas var. Ananas değil bu. Bu ne Ricardo, bunun ismi neydi? Coconut coconut.
Çok 1,50 euro, minchia.
1,5 euroymuş mesela bu coconut. Aa bak bunlardan alalım. Pigeon'e seviyor bunlardan. Meyve seviyor Pigeon'u.
No, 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 no.
Sen çocuğunu düşünmüyor musun?
No, caca, caca, pigione caca.
Sulu kaka.
Ah. <chuckles>
<laughs> Şimdi arkadaşlar burada her şey için farklı alanlar var.
Çok büyük.
Evet, burası ekmek alanı, pişmiş et alanı,
Ekmek, pasta.
makarna.
No, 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 pasta.
Aa, cake, pasta.
Ne, küçük.
Ha, küçük pasta.
Çocuk. Çocuk.
Çocuk, küçük.
Çocuk, küçük. Çocuk.
Küçük pasta.
Küçük, çocuk pasta.
Evet, burada küçük pasta alanları varmış.
Tavuk.
Burada hazır yemekler. Tavuk.
Hı hı.
Ne dedim bir daha söyle?
Tavuk.
Tavuk. <laughs> Burada da et reyonu var. Şimdi buradan bir şeyler almamız lazım arkadaşlar. Bu arada burada çok fazla domuz eti olduğu için nanaylıyoruz arkadaşlar birazcık. Şimdi ben domuz eti yemediğim için ben nanaylıyorum buraya onlardan. O yüzden hep Ricardo'ya soruyorum.
Minchia.
Et fiyatlarını gösteriyorum hemen size şimdi. Mesela bu 1 kilo sanırım. 600 gram et 14.90'mış ama bu çok pahalı aslında ya. 1 kilosu falan bu kadar olması lazım bunların. Bir tık pahalı.
Aa, çünkü çok çok pahalı çünkü
Niye?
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 Çünkü çok iyi et.
Neden?
Çok iyi and çok büyük.
Ha, çok iyi et olduğu için. Çok büyük.
Hı hı.
<laughs> Aa, burada peynir fiyatları da burada arkadaşlar. Ben bu İtalyan peynirlerini çok sevmiyorum. Hatta bazıları böyle kurtlarla falan yapılmış peynirler alıyor. Ben bunları sevmiyorum gerçekten. Sevdiğim tek peynir bu galiba. Feta mı bu? Yok, bu da değil ya. Bu burada Türk peyniri bulunmuyor ama burada Türk peyniri bulunmuyor ama burada Yunan peyniri bulunuyor. Bize en yakın şey Yunan peyniri feta. Onu seviyorum ama bu aralar yemeyeceğiz. Bu aralar diyet yapıyoruz Ricardo ile birlikte.
<chuckles>
Değil mi Ricardo?
Coconut lime.
Evet, hayatının şokunu yaşadı. Bu arada sosların fiyatları bu kadar.
Porca miseria.
Heinz'lerin falan fiyatları bu kadar.
Wow.
Sen çok güçlüsün.
Sen çok güçlüsün. Sen de çok güçlüsün.
Sen çok. <laughs> Burada balıklarımız var.
Ah, çok güzel. Çok çok çok.
Bu ne be?
Calamari. Squid, squid, squiddy.
Kalamar mı? Ahtapot var.
SpongeBob Squiddy.
Ne olduğunu asla anlayamadım. Fakirliğime verin herhalde.
Çok, çok güzel. Wow.
Burada da sushi'ler var arkadaşlar. Bu akşam sushi mi yesek Ricardo? Sushi'ler varmış ama hiç taze olduğuna inanmıyorum. Sushi'lerin fiyatı 15 euroymuş falan ama burada. Ama böyle marketlerden sushi almak çok sağlıksız.
Yo.
Direkt 15 euroya all you can eat yapıp her şey dahil yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yoğurtlara bakıyoruz Ricardo ile.
Yogur.
Yoğurttu.
Yogur. No, yogur.
Yoğurt, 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 yoğurt.
Yoğurt, yoğurt.
Şimdi arkadaşlar burada Türk yoğurdu olmadığı için ben Yunan yoğurdu arıyorum. Aa, veya bu şekersiz olan yoğurt galiba. Bunun tadı da okey, çok kötü değil.
Grek.
Yunan yoğurdu 3 euroymuş. Bu da 7 euroymuş. Yuh lan. Yuh Ricardo, bunlar bizi sikiyorlar. Gel buradan gidelim. Burası çok pahalı. Çok pahalı.
Benim çok favorit. Coconut.
Ricardo'nun favori yoğurtu.
Dietis.
Ha, diyet falan değil o bu arada Ricardo.
Dietis.
Bu arada çok pahalı Ricardo bu yoğurt.
Bir. Evet. Çok büyük ha?
Çok büyük değil. Biz 2 kilo aldık. 1 euro verdik.
1 kilo?
2 kilo 1 euro.
2 kilo?
1 euro penny'de.
1 kilo? İki.
Bu yarım kilo.
Yerim.
Yarım kilo bu. 1 kilo yok. Yarım.
Bir. İki, üç kilo.
Bir yarım. Half.
Ah,
Yarım kilo 7 euro. 7.
Yedi.
7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ma no.
Si.
Nerede?
Bak 7 euro. Bak yalan söylemiyorum. Vallahi 7 euro.
<laughs> Ben yogurt <laughs> çok yo seviyorum.
Nanay. Nanay vallahi bu market birazcık pahalıymış arkadaşlar. Okey, bizim bu aralar favori bölümümüz. Ricardo yüzünden çaya başladım ben de. Çay tutkunu Ricardo da. Aynı benim gibi. Geç ablam geç. Hey, hangisinden istiyorsun?
Allora.
Yeni bir şeyler al bari.
Oh.
Aa, bu arada çayların fiyatları da yuh lan. Bunları bizim Rizeliler kafamıza fırlatıyor. Bizim Rizeli var ya, kafaya fırlatıyor. Bunlar bedava, burada 5 euro verilir mi buna için? Bu arada yumurta fiyatlarını da gösterelim. Şu en alttakiler 2,5 euro falan olması lazım. 10 tane var içinde bunların.
Albino.
Ben yumurta istemiyorum artık. Yumurta yemeyeceğim ya. Mesela arkadaşlar bu tavukların fiyatları 7 euro iken burada 1 kilo tam tavuk 3,99.
No. Dieta, dieta.
He, diyet diyet.
No,
Burada da alkoller var. Alkoller 1-2 euro.
no alkol, şarap.
Şarap be. Burada 1-2 euroya şarap alınıyor. Çok detaylı göstermeyeceğim. Uğraşmak istemiyorum kimseyle çünkü. Ama burada da 1-2 euroya şaraplar var.
Ben şarap çok seviyorum.
Sen şarap çok seviyorsun. Ricardo şarap hastası. Sen Prosecco seviyor musun?
Pasta nerede?
Ben kırmızı şarap çok seviyorum.
Ey, hiç sevmem kırmızı şarap.
Çok.
Prosecco olacak o, Prosecco. Burada Türkiye'de Prosecco'ya Prosecco, Prosecco falan diyorlar ama onun gerçeği Prosecco arkadaşlar. İtalyanlar şarap uzmanıdır. Bunu unutmayın. Gerçeği Prosecco kendilerinin. Okey, şimdi Ricardo'nun en sevdiği alana gidiyoruz.
Makarna.
Makarna. <laughs> Bu arada bu makarnaları fiyatlarına bakın. Çok ucuzlar. Her şey çok ucuz burada.
Çok ucuz.
Çok ucuz, evet.
Aha.
Aa, bunlar ne Ricardo? Nanay. Çok garip makarnalar var burada. Üzümden makarna yapmışlar.
Ah, şarap makarna.
Şaraplı makarna mı?
Şarap.
Aa, şaraplı makarna falan varmış arkadaşlar.
Kırmızı şarap.
Kırmızı şaraplı makarna varmış.
Evet.
Adamlar şaraplı makarna bile yapmış. Şaraplı makarnanın tadı güzel. Güzel mi?
Evet.
Yedin mi hiç?
Ben?
Hı hı.
Evet.
Güzel mi tadı?
Güzel.
Hı. Hiç inanmıyorum. En son şaraplı pasta yedirdiklerinde bok gibiydi tadı arkadaşlar. Ne?
Yok şarap makarna. Ben diyetisyen.
Sen diyettesin, şaraplı makarna yiyorsun.
Ben diyetisyen. Ben diyetisyen.
<laughs> Aa Ricardo bak bunlar ucuzmuş. Al bir iki tane bunlardan. Bak ucuzlarmış.
Çok güzel.
Senin abartı. Salça al, salça şuradan. Bak şu salça ucuzunu alalım. Diğeri çok kötü geliyor çünkü. Salça al. Salça önemli. Makarna, salça. Oo. Okey, şimdi Ricardo ile birlikte bazı şeyler aldık. Çok fazla şey almamaya çalışıyoruz aslında biz. Çünkü çok fazla işimiz var yapmamız gereken ve bu vlog devam edecek daha. Christmas ışıklarına gideceğiz. Noel ışıklarını göreceğiz sizle beraber. Bu ne Ricardo? Ricardo gelmiş bana diyor ki aa bak bunun içinde hiç şeker yok, meyve suyu falan çok sağlıklı.
Meyve. Meyve.
Dedim yok Ricardo, bizim ihtiyacımız olan şey zero kalori.
Ah.
Sıfır kalori. Bu ne Ricardo peki? Bunu bir açıklayabilir misin bana?
Carta for Christmas. Aia. Pezevenk.
Ama boyuta bakın. Arkadaşlar bu Kızılcık şerbeti Alev'in likörlü götürdüğü o çikolata.
Aa, çok güzel. Musto amaretto.
Likörlü çikolatalar.
No.
Alkollü değil mi bunlar?
No.
He, bunlar Alev'in götürdüğü çikolata değilmiş.
Alcol değil.
Bunlar pembe.
Chocolate nuts.
Bunlar pembe hanımın çikolatalarıymış. Arkadaşlar herkes Ricardo'nun saç boyasını sormuş. Kendisinin saç boyası bu. Kullandığı saç boya bu.
Hayır, ben natural.
<laughs> Bu saç boyasını kullanıyor kendisi.
Of. Ben natural.
Ne natüreli Ricardo?
Çok güzel. Ah.
Aynı bak aynı.
Ben natural. Ben natural.
Şimdi ödemeye gidiyoruz. Ne kadar tuttuğunu hemen size söyleyeceğim ödemeden sonra. Şimdi Ricardo ödüyor. Şu an hindi aldık, et aldık.
Oh. Ok.
Salça nanaylıyor böyle burada.
Gördüm.
<laughs> 9 euro oldu şu anda. Okey, şimdi ilk olarak 1 kiloya yakın bir hindi aldık, et aldık, yarım kilo ceviz aldık, yoğurt aldık, kraker aldık, salça aldık, başka neler aldık hatırlamıyorum ama toplamda 20 euro ödedik. Bence pahalıydı bu arada burası, bayağı bir pahalıydı. Ne diyorsun, pahalı değil miydi Ricardo? Hı? Pahalı.
Ha?
Pahalı değil miydi? Pahalıydı ya.
Şöyle böyle, şöyle böyle pahalı. Götüm dondu.
Ne?
Götüm dondu.
Çünkü soğuk diye mi?
Ha, soğuk.
Çok soğuk. Benim de götüm donuyor şu an. Şimdi nanaylıyoruz eve. Aa Ricardo buraya gel.
Görüşürüz, görüşürüz.
Bir dakika, buraya gelmişken şuradaki Çin marketine gidelim.
Görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi 500 bin kat giyindik Ricardo'yla çünkü çok soğuk. <laughs> Çünkü çok soğuk ve şu an sizlerle ne yapıyoruz? Noel ışıklarının bir vlogunu çekiyoruz.
Ben, no, biz İtalya'da yok. Biz Rusya'da.
<laughs> Şimdi arkamızda aslında bir Christmas market vardı. Noel marketi vardı ama şu an kapatıyorlar ama arkada da yine ışıklar var. Ricardo çekilirse göreceksiniz. Hemen şu tarafta. Size ilk önce orayı göstererek başlıyoruz. Hadi gidelim. Gördüğünüz üzere ilk önce aydınlatmaların hepsini değiştirmişler ve aydınlatmaları yılbaşı ağacı olarak yapmışlar. Ve her yerde şu an ışıkları görebilirsiniz. Ve yani bütün şehir ışıklarla dolu aslında. Bu ilk
Arkadaşlar, her şey shops,
market.
her şey markets, Christmas decoration, dekorasyon.
Dekorasyon. Ne dedi anlamadım ama burası ilk başlangıç alanı ve ha, buradaki hepsi Christmas market diyor.
Görüşürüz.
Anladım, şimdi anladım. Hadi şimdi yürüyoruz ve ana merkeze gidiyoruz. Oranın da ışıkları çok iyi.
Arkadaşlar, bu videoları biz görüşürüz. Çok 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 Christmas lights.
Işık.
Işık.
Ha, bu videoda çok fazla Christmas ışıkları, Noel ışıkları göreceğiz.
Evet. Çünkü Torino ünlü için Christmas lights.
Ha, Christmas ışıkları için ünlü olan bir yerden bahsediyoruz.
Evet.
Böyle gördüğünüz üzere restoranlar falan da sürekli ışıklarla dolu.
Şimdi biz görüşürüz.
Görmek, görmek, biz göreceğiz.
Biz göreceğiz.
Şimdi bir şiir göreceğiz, şiir izleyeceğiz.
Evet. Çok güzel.
Bu gördüğünüz ışıklar ana merkezdeyiz şu anda. Ana merkezin oraya şiirler yazmışlar ışıklarla.
Evet. Hı hı.
Aslında ilk yapılan bunlar, bunlarla başlıyoruz Ricardo ile birlikte. Her bölge, her semt, buranın her yeri kendine özgü aslında Noel ışığına sahip.
Hı hı.
O yüzden çok fazla değişik şeyler de var açıkçası.
Evet.
Çok soğuk. Şimdi çok soğuk. Ben çok şişman.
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 Bu ceketle. <laughs> Sen kilo mu aldın Ricardo?
<laughs> Ben pasta.
Sen pasta. <laughs> Domates.
Ve domates.
Ve arkadaşlar burası da Rinascente'nin ışıkları.
Çok güzel ha.
Aha.
Bu elektrik fatura. Aa, çok, çok pahalı, çok pahalı.
Nanay.
Elektrik fatura sikti sikti.
<laughs> Evet. Burası da üst tarafın başka bir bölümün üst tarafın aydınlatmaları. Buradan da devam ediyoruz ve burası da bizim her gün geldiğimiz bir mekan. Arkadaşlar burası da alışveriş sokağının ışıkları. Heh.
Constellation.
Burası da Torino'nun en çok tarihi alanlarından bir tanesi. Hatta arkadaşlar biz şurada bir tane kafe var burada. 500 bin takipçi partimizi yapacaktık. Parti yapacaktık. Dedim ki bunun için fiyat nedir? Hani fiyatlar uygundur falan diye düşündüm. Saati 1000 euro dediler bana. <laughs> Ben orada Ricardo ile böyleyim.
Hı.
1000 euro falan.
Evet.
Nanayladı.
Ve
Bu arkadaşlar burada bir tane mekan var. Biz arkadaşlarımızla gidiyoruz.
hı.
Böyle hafif bir şeyler içiyor arkadaşlarım falan. Geçen hafta hani birkaç tane alkole 780 euro mu ne vermişlerdi?
Hı.
Çok pahalı buralar.
Çünkü bunlar kahve bars historic.
Hı hı. Tarihi.
Tarihi. Arkadaşlar bu aa
Şu an içeri girmezsek ölürüm ben.
gitti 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 gitti.
Şimdi içeri giriyoruz Ricardo ile beraber. Devasa. Arkadaşlar şimdi bu bitmemiş çünkü bunu her gün yapıyorlarmış ve tamamen Noel'de bitecekmiş. Noel'de tamamını görebilecekmişiz.
Evet. O çok güzel.
Evet, hadi. Burası da pahalı markalarının olduğu sokak. Ve şu an gördüğünüz gibi şuraya gideceğiz arkadaşlar. İnanılmaz bir şey var orada yani inanılmaz.
Evet. Hermes,
Hermes burada.
Louis Vuitton, Montblanc,
Gucci, Saint Laurent.
Gucci. Ah, evet, Saint Laurent. Ah,
Sen de poz ver bak, kızlar poz veriyor. Sen de poz ver. Heh, evet. Bir tane vur kafasına Ricardo.
ay.
<laughs> Abla ne yapıyor bunlar? Nanaylattık. Bir tane kafasına vur dedim de vurmadı Ricardo. Aa bakın burada da bir tane daha ağaç var. Her yerde ağaç var. Her yer ışıklarla dolu burada. Bu da Victoria's Secret'ın kurduğu bu yılki ağaç arkadaşlar. Burada şöyle bir bilgi vereyim. Aslında Türkiye'deki lüks olan o markalar var ya, işte Michael Kors, Victoria's Secret, Calvin Klein, Guess. Bu tür markalar burada lüks tüketimde değiller arkadaşlar. Herkes alabiliyor neredeyse yani. Çünkü çantalar 30-40 euro, 100 euro, 200 euro falan olduğu için çok çok uyguna geliyor burada.
Çok çok pahalı. Arkadaşlar siz hatırlarsınız.
Hatırlıyorsun. <laughs>
Hatırlarsınız. Ben söyle her şeyse bir aç.
Torino'da aç.
Aa, şurası. Tamam, oraya gidiyoruz şimdi. Gidiyoruz biz.
Hı hı.
Bu arada böyle görünüme bakmayın, üstümde 3 kat <laughs> şey var. <laughs> Ben köylülüğümü yine belli ediyorum her yerde. Hemen şurayı da hızlıca bir size göstermiş olalım arkadaşlar. Burada da kuşlar yapmışlar bu sokak için.
Bu Piazza Castello, bu no, şu Palazzo Madama, Madama Palace e bunlar, şunlar müze, Real Museum, Real Museum.
Gerçek mi müze? Ya hayır, bunlar işte şey, kraliyete Queen Elizabeth falan da gelmiş buralara zaten zamanında.
Evet. Bu.
Buna mı gelmiş?
Evet.
Aa, evet, Queen Elizabeth geldi ve biz burada parti yaptık arkadaşlar. Sadece bizim için de.
Aa, evet.
Arkadaşlar bu ne böyle, yukarıda bir şey geçiyor, uzaylı. Şimdi giriyoruz ama burada galiba çok müzik var arkadaşlar.
Torino'da aç.
Sorun ne daha açı. Şimdi giriyoruz ama ben galiba müziği kısacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım hızlıca.
Dipinto che vendono adesso.
Wow.
Un vero regali per tutti.
Evet arkadaşlar, burada da ağaçlarımız var. Beğendin mi?
Çok güzel.
<laughs> Güzeller. Ne yapıyordun az önce? Bize bir daha yap.
Ben çok tatlı.
<laughs>
Arkadaşlar hazır mısın? Bu şimdi. Bu şimdi. <laughs> Benim favorita.
Favori.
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 Favori. Light.
Işık, ışık.
Işık.
Kafana bir tane vuracağım, ışık bak, ışık.
<laughs> Işık. Bu ışık gıcık.
Gizli. <laughs>
Gizli. Gizli.
Hadi götür bizi. Tamam hadi sen bir çekil de gösterelim. Evet arkadaşlar, burası inanılmaz.
Çok güzel.
Beğendin mi? Niye öyle bakıyorsun?
Ben çok mutlu.
Şimdi arkadaşlar Paris'in kulesi varken <laughs> Torino'nun da kulesi bu.
Evet, Paris.
Çok büyük olduğu için gösteremiyorum şu anda.
Mole. Mole.
Heh.
Mole.
Yakından da böyle. Burası bu arada sinema müzesi. İnanılmaz bir yer.
Sinema Museum ve
Hı.
yürümek top.
Ha, yukarı çıkabiliyormuşuz.
Evet.
O ne oldu? İşte buranın da görüntüsü buradan böyle. Ve burası da başka bir sokağın ışıkları.
Çok güzel.
<laughs> Bence de çok güzel burası da.
Evet, çok güzel. Bu Piazza Carlo Emanuele.
Okey arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Çok yorgunuz.
Evet.
Ölüyorum. Ricardo'nun saçına bakın.
Şimdi biziz eve.
Bizim evdeyiz. Şu an konuşamıyoruz. İşte kapatıyoruz videoyu. Hadi öptük. Bye bye.
Bye bye arkadaşlar, teşekkür ederim.